Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine Fenerbahçe Beko'nun yeni yıl transfer planlamasına ilişkin bomba gibi, fişek gibi haber analiz videosuyla sizlerleyiz. Uluslararası basketbol habercisi Nemanja Zoric'in haberine göre Fenerbahçe Beko gelecek yıl için Virtus Bologna'nın Amerikalı dört numarası Vince Hunter'la ilgileniyor. Bugünkü içeriğimizde sizler için Vince Hunter'ın kısa kariyeri, oyuncu özelliklerini ve bu transferin olması durumunda Fenerbahçe Beko'nun basketbol organizasyonunun olası katkılarını konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. İşte karşınızda merakla beklenen isim Vince Hunter.
Defense, and that good defense leads to easy lay-ins such as this.
bin dokuz yüz doksan dört doğumlu, iki sıfır üç boyunda doksan sekiz kilo ağırlığındaki küçük dev Amerika'da U T E P çıkışlı ve N B A'de kısa sürede Memphis formasıyla kendisini izleme şansına sahip olduk. yirmi yedi yaşındaki uzun forvet Avrupa'ya Pana formasıyla ilk adımını attı ve tek Euroleague sezonunda Yunan deviyle geçirdi. Ardından sırasıyla Avtodor, A E K Basketbol ve Basketbol Şampiyonlar Ligi tecrübesi yaşadı. Kariyerin son iki yılında Virtus Bologna formasıyla İtalya'da geçirmeye devam ediyor.
Vince Hunter è un giocatore che il coach Djordjevic conosce molto bene, ha giocato una, un'ottima Champions League l'anno scorso, è stato nel quintetto ideale, è stato il miglior marcatore. Era...
Arkadaşlar isterseniz Vince Hunter'ın rakamlarına, istatistiklerine bakalım biraz. Vince Hunter bu sezon Virtus formasıyla toplam kırk altı karşılaşmaya çıkarken maç başına on altı nokta sekiz dakika süre aldı. Oynadığı zaman dilimi içinde yine maç başına ortalama dokuz buçuk sayı, dört nokta beş rebound, sıfır nokta dokuz asist ortalamasıyla takımına katkı verdiğini görüyoruz. Özellikle Virtus'ta Teodosic'le etkili ikili oyunlar bitiriciliğiyle adından söz ettiren, çıkışta olan bir basketbolcudan bahsettiğimizi unutmayalım. Peki Hunter nasıl bir oyuncu arkadaşlar? İsterseniz basketbolcu teknik detaylarını konuşalım ve işte onun kendisiyle ilgili yapılan bir röportajda söylediklerine kulak verelim. Hiçbir sırrım yok. Sert oynamayı ve her gün işimi yapmaya çalışıyorum. Takım arkadaşlarım bana çok yardımcı oluyorlar ve bu durum bana takıma daha çok katkı vermemi, daha özgüvenli oynamamı sağlıyor. Evet, Vince Hunter aynı röportajında olduğu gibi takımı için oynayan çalışkan bir oyuncu. Hunter için yüksek bir atletizm ve patlayıcı güçten bahsedebiliriz. Etkili rebound katkısı, yüksek boyalan bitiriciliği olan, ikili oyunlarda skor üretebilen sert bir oyuncu. Ancak günümüz Avrupa basketbolundaki dört numaradan beklediğimiz dış şut katkısı ve ortalama üstü pasörlükten uzak bir oyuncu. Kendisi daha çok Euroleague seviyesinde bir takımın tamamlayıcı parçası ya da rotasyon oyuncusu olarak değerlendirilebilir.
Özetle ben Fenerbahçe Beko'nun bütçesi ne kadar düşmüş olursa olsun Vince Hunter seviyesinde sınırlı bir oyuncuya yatırım yapacağını çok düşünmüyorum. Fenerbahçe Beko bu sezon Dyshawn Pierre dışında hiçbir Euroleague altı oyuncusundan transferde beklediği verim alamadı. Ve bu noktada ekonomik olarak ne kadar uygun olursa olsun Fenerbahçe Beko'nun Hunter hamlesi eğer olacaksa kesinlikle doğru bir hamle olmaz. Hunter yapı ve profil itibariyle yeni dönem Maccabi'nin yapabileceği tarzda bir kumar transferi. Ve Fenerbahçe Beko kesinlikle dört numarada oyun görüşü daha yüksek, daha çok yönlü ve ceza şutu olan bir uzun transferi yapabilmeyi becermesi gerekiyor. Bakalım Hunter ismi Fenerbahçe Beko için yeni bilindik transfer dedikodusu olarak kalacak mı? Yoksa Fenerbahçe Beko oyuncu için hamle yaparak şubede küçülmeye devam edecek. Göreceğiz. Arkadaşlar, bugünkü içeriğimizi son vermeden önce size iki küçük haber verelim. Adları Fenerbahçe Beko'da alınan ve şu an transfer borsasında hakikaten çok fazla konuşulan Walkup ve Yabusele'nin isimleri Maccabi'ye de geçiyor. Bakalım bu isimler yeni sezonda Maccabi forması giyecek mi? Göreceğiz. Kanala göstermiş olduğunuz ilgi ve değerli yorumlar için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.